Herkese merhaba. Mabella Collection'dan tekrardan yeni bir ürünle e, karşınızdayız. Görmüş olduğunuz ürün yetmiş beş santimlik teknolojik evyenin artık ozonlu sisteme ait olan bir ünitesiyle beraber karşınıza sunduk. E, ozon teknolojisini diyecek olursanız e, ürünlerin sebze, balık, et, kaşık, e, çatal e, ve tabak antibakteriyel halde tamamen dezenfekte edip mikroplardan, e, kimyasallardan, ilaç artıklarından ve bakterilerden arındıran bir sistemle karşınızda. Ürünümüz komple P V C kaplamadır. Aynı zamanda üç yüz dört paslanmaz çelikten üretilmiş olup görmüş olduğunuz gibi ozon motoru, devir daim motoru ve panel motoru tamamen üzerine montajlı halde gelmektedir. Ürünümüz yine bir önceki modelimiz gibi komple dıştan ses yalıtım kaplaması ile donatılmıştır. Kaplaması, e, P V C aynı zamanda simli bir kaplamadır. Hoş bir görüntü verir, füme siyah rengindedir. Birazdan sizlere ürün montajını anlatacağım. Ama özellikle ürünü bu şekilde dışarıda üst konsolu monte etmeden tezgaha montaj yapmıyoruz. Zira altta görmüş olduğunuz mekanizmalardan dolayı bu bağlantıları yapması tezgahın altında çok zor olacaktır. Ürünün ölçüleriyle başlamak isterim. Ürünümüz dıştan dışa yetmiş beş santim gelir. Ama bunun kesim ölçüsü şuralarda ikişer santim kulak payı olduğu için onları düştüğümüz zaman yetmiş santim, hatta boşluğuyla beraber yetmiş bir santimlik bir soldan sağa kesim istiyoruz. Önden arkaya olan ölçümüz yine dıştan dışa kırk yedi santimdir. Ama burada şu paneller ve aşağı inecek olan bağlantılar için bunun da yine kesim ölçüsünü kırk dört santimle bitirebiliriz. Ürünümüzün iç hazne ölçülerine gelecek olursam, normal evye otuz yedi buçuk eninde, otuz yedi santimde boyunda, aslında kare bir evye vardır burada. Ozonlu kısmı aynı zamanda evye olarak kullanabiliyorsunuz. Ozonu çalıştırmadığınız sürece normal evye olarak kullanabilirsiniz. Bunun ölçüleri de otuz iki santime otuz bir santim. Bu da hemen hemen kare bir ölçüye sahiptir.
Ürünümüzün ölçüleri bu şekilde. Derinliğini de hemen şöyle gösterecek olursam yirmi bir santimlik bir derinlik vardır. Hemen şöyle metreyi çeviriyorum. yirmi bir santimde derinliği vardır. Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi asıl yapmamız gereken montaj işlemi, ürünü tezgaha oturtturmadan önce üst konsolu, e, ürünle birleştireceğiz ve dijital bir konsolumuz var. Bu konsol mutlaka birleştireceğiz ki daha sonra zorluk yaşamayalım. Bu gördüğünüz bütün aparatları çıkartacağız ve ürünü hazneye yerleştirip alttan montajını yapacağız. Bunlar basit bir montaj sistemine aittir. Bunların hepsini tek tek çıkartıyoruz. Burada jack'ı var. Jack'ı çıkarttıktan sonra bunu söküyoruz. Şunları çıkartıyoruz. Sadece burada sifon otomatiğini nasıl çıkartacağınızı göstereceğim. Bu biraz teferruatlıdır. Önce yapmamız gereken üstteki kapağı biraz sert bir giriş çıkışı vardır. Çıkarttık. Kapağı kenara koyduk. Somunu sola doğru çevirerek çıkartıyoruz. Sonra parçayı alıyoruz. Şimdi buradaki parçaları ben çıkartacağım ve ürünü tez-, şeye, eviye yerleştirdikten sonra alttan montajını yapacağım. Sökülmüş halde diyorsun. Uzaklaştır. Görmüş olduğunuz gibi alttaki somunların hepsini çıkarttık. Zaten, e, sifon açma kapama bölümünü sökmüştük beraber. Şimdi buradaki spitralleri deliklerden teker teker geçirerek konsolu yerine oturtacağım. Böyle sırasıyla. Evet. Evet, konsolumuzu yerine oturtturduk. Şimdi bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Alttan somunları tekrar contalar olacak şekilde sıkıyoruz. Bardak yıkamamızın da yine somununu takalım. Bu arada aklına gelenler olur. Ürünün bir parçası bozuldu. Nasıl bir işlem alacağız? E, neler yapmamız gerekiyor? E, ürünümüz garantilidir. Ola ki ozon ya da diğer aksesuarlarla ilgili bir problem yaşadığınız zaman bize ulaşıyorsunuz. Yetkili servisimiz gelip ürünü yerinde birebir test edip gereken parçaları değişimini sağlıyor.
Ve son olarak da ana kumandamızı takalım. Yine contamızı yerleştiriyoruz. Diğer parçalar yarım ay olduğu için alttan yukarıya gerek yok. Şuradan geçirebiliriz. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu işlemler evye tezgaha takılıyken çok fazla zorlayacak, hatta imkansız hale gelecek. O yüzden kesinlikle bu işlemi evye tezgaha monte edilmeden önce yapmamız şart. Tesisatçı arkadaşlar bu konuda dikkatli olmaları gerekmekte. Evet, bunu da taktık. Şimdi diğer bağlantılarına geçeceğim. Ha, bu arada bir de sifon. Ee, şimdi bazı bağlantılarda burada ekstra biz ilave conta koyduk. Eğer tutturamazsanız ilk önce beyaz contamızı çıkartıyoruz. Seviye düşürmek için alttan bir tane mavi contayı çıkartalım. Sonra beyaz contayı yerine takıyoruz. Şimdi ürünümüzü monte edebiliriz. Evet, iyice sıkıştırdıktan sonra kapağımızı yerine oturtuyoruz. Evet. Şimdi diğer bağlantılara geçiyorum. Bu görmüş olduğunuz hidrodinamik motor. Üst konsol herhangi bir elektrik bağlantısı içermiyor. Bu parça sayesinde kendi üzerindeki hem suyun sıcaklık hem su akış zamanı hem de komple boydan boya olan mavi şerit ledi e, aydınlatmaya yarayan bir elektrik akımı üretiyor. O yüzden şu görmüş olduğunuz fiş sadece ozonu harekete geçiren bağlantıdır. Bu da on iki voltla çalışıyor. Ama bu ürün üst taraf sadece kendi elektriğini kendi üretiyor. Bunun için herhangi bir elektrik bağlantısı gerektirmiyor. Bunu bağlamak için de jaklarda görmüş olduğunuz tırnaklar var. O tırnakları birbirine denk getirip yuvaya oturtmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra ürünümüzün giriş ve çıkışı var. Ana konsola girecek olan suyun bağlantısı. Yine ana termostatik kartuşumuzdan soğuk şebeke su bağlantısı, sıcak şebeke su bağlantısı, suyun dağıtan ana hat bağlantısını dinamomuza giriyoruz.
Bunun bağlantısını yaptıktan sonra geriye bir tane spiralimiz kalıyor. Burada bardak yıkama ünitemizin çalıştıran flex. Şimdi batarya borumuzu monte edeceğiz. Yuvadan geçirdikten sonra dikkatli bir şekilde biraz sert kullanarak yerine oturtturuyoruz. Fleximizin ucu jaklıdır. Mavi jaklı yere tık sesini duyana kadar oturtturuyoruz. Bağlantısı hazır. Geriye kalan arıtma musluğumuzun borusu. Arıtma musluğumuzun borusu contalıdır. Herhangi bir ekstra sıkma ya da vida istemez. Üstten düzgün bir şekilde yerine oturtturuyoruz. İşleme hazır. Ürünümüzün üst haznesinin montajını yaptık. Sifon bağlantıları için de yine şuraları, şu görmüş olduğunuz bağlantıları yapmamız için bunun yine dışarıda bağlanması daha eftal bir durum olacaktır. O yüzden sifonun nasıl bağlandığını da biz burada göstereceğiz sizlere detaylı bir şekilde. Ana giderlerimizi poşetlerinden çıkartıyoruz. Üst kapakları ayıralım kenara. Bu görmüş olduğunuz sıkma aparatı şu şekilde ürünün içerisine girip gevşetebiliyorsunuz. Beyaz conta üstte, alt siyah conta altta kalacak. Daha sonra ürünün çelik halatı ön tarafa gelecek şekilde ürünü yuvaya yerleştirip somununu sıkıyoruz. Anahtarımız yardımıyla bunu boşluğunu alıyoruz. Evet. Şimdi diğer sifonumuzu da aynı şekilde bağlayacağız. Yine anahtarımızla boşluğunu alıyoruz.
Evet. Şimdi alt bağlantılarına geliyoruz. Görmüş olduğunuz çelik halatlar otomatik pop-up sifon sistemi dediğimiz sifonları açma kapamaya yarayan halat sistemi. Kırmızı kelebekleri çıkartıyoruz. Birinci sifon için bakın burada görmüş olduğunuz topun gireceği yer var. Yerine yuvasına oturttuktan sonra alttan geri çekiyoruz ve somununu dikkatli bir şekilde takıyoruz. Aynı işlemi ikinci sifon için burada kullanacağız. Yine kelebeği çıkartıyorum. Topu yuvaya yerleştiriyorum. Yukarı alıyorum. Ve bağlantıyı tamamlıyorum. Şimdi bu sayede artık sifonlarımızı her iki tarafında kumanda edebileceğimiz bir sisteme sahip olduk. Su akmayacağı için çok detaylı görünmeyebilir ama burada bakın inip kalktığını görebilirsiniz. Birinci kumanda. Şimdi geliyorum ikinci kumandaya. Gördüğünüz gibi açıyor ve kapatıyor. Şu an kapalı. Şu an her iki sifon da kapalı. Boşaltıyor. Boşaltıyor.